Görüntüler bugün öğle saatlerinden. Yüzlerce kişiyi dolandırıp yurt dışına kaçan kripto borsacının sahte kimlikle ülkeye girdiğini tespit eden emniyet yetkilileri şahsı gözaltına alarak mali şubeye teslim etti sayın seyirciler.
Çekmeyin arkadaşlar.
Davanın bundan sonraki seyri merak konusu elbette.
Arkadaşlar lütfen, lütfen.
Şimdi bir uzmana bağlanacağız.
<laughs> Ya.
Şahsı tespit edip bize bilgisini veren arkadaşı tanıştırayım size. Merve.
Tekrar teşekkürler.
Ne demek Hüsnü Bey? Yalnız ekrandakinden daha farklısınız gerçekte.
Ne? <clears throat> Nasıl?
Yani yakından diyorum. Daha başka bir havanız var.
<clears throat> Ha. <clears throat> Ya öyle mi? Sağ ol.
Sizin de bir kartınız varsa başkomiserim,
Buyurun.
ben sizi çaldırırım. Siz de benden faydalanabilirsiniz istediğiniz zaman Hüsnü Bey.
Tabii tabii. Tabii. Mutlaka faydalan ararım.
Bekliyorum.
Tamam o zaman sizi daha fazla tutmayalım. Kolay gelsin.
Hayırlı işler usta. Nasıl ya? Neden?
Başkomiserim, bu kadın çok tehlikeli. Yani aman diyeyim.
Hayri Karacadağ bilirsiniz. Akaryakıt kaçakçılığında Türkiye ve Avrupa'nın en büyüğü.
Yani duymuşluğum var ismini, evet. Ama yer altında diye biliyorum.
Ama bugün yer üstünde Hüsnü Bey. Bir saate kadar Boğaz'da bir restoranda yeni ortaklarıyla buluşacak. Lütfen acele edin, adresi paylaşıyorum. Buradayım.
Merve Hanım. Ne oluyor?
Beyi hanımı bir kaldıralım. Merve de bana.
Tamam. Ne oluyor Merve? Nerede Karacadağlı?
Otursana. Galiba yanlış istihbarat almışım. Sana haber verince mahcup olmayayım diye ben de gelip göreyim, emin olayım dedim ama baktım kimse yok. Şarabımı açtım.
Açtın.
Beraber devam ederiz diye düşündüm. Hata mı etmişim?
Ne yapıyorsun sen? Yani ne bu yaptın?
Sana duygularımı belli etmeye çalışıyorum.
Senin duygun mu var? Bana yani.
Evet, olamaz mı?
Olamaz.
Neden olsun? Tanımıyorsun bile beni Merve. Delirdin mi? Eğleniyor musun? Ne yapıyorsun? Şaka mı bu ne? Ha?
Gerilme bak. Gerçi bu hallerin de başka çekiyor beni. Zor tutuyorum kendimi sana şurada sarılmamak için.
Kendine gel. Evliyim ya ben. Evliyim, evliyim. Torunum var benim kızım. Şaka maka kaldırmaz bizim bu işler. Git başka bir eğlence bul kendine. Hasbinallah ya.
Eğlence falan değil. Ben sana çok fena düştüm. Evlisin, çoluk çocuk torun. Hepsini biliyorum. Tek tek araştırdım seni. Ve ne gördüm biliyor musun?
Ne gördün?
Adamım diye ortada dolaşan hıyarların hepsi halt etsin senin yanında. Senin her zerren erkek ve ben hepsini istiyorum.
Hepsini.
Neyin var neyin yoksa.
Bu ne ya? Başkomiserime bak ya.
Ben kalkıyorum.
Kalk, beraber kalkalım, bana gidelim.
Sen önce bir kendine gel. Bir daha da beni böyle abuk subuk şeyler için arama. Tamam mı? Elimden bir kaza çıkmasın, olur mu Merve? Başka türlü konuşmak zorunda kalmayayım seninle.
Konuş. Bana ağzına geleni söylesen. Beni öyle tek başıma bırakmayacaktın Hüsnü. Bak şimdi hiç unutamıyorum seni. Çoban. Hüsnü Çoban. Seni düşünmekten deliye döndüm burada. Daha ne kadar görmeyeceksin acaba beni? Ben yapacağımı biliyorum. Bana kayıtsız kalamazsın Hüsnü Çoban. Bu beni daha da yükseltir, unutma. Görmesen daha beni. Kudurt iyice böyle. Aferin. Çoban. Hüsnü Çoban. Seni almazsam bana da Merve demesinler.
Üf babacım ya. Ne durmaz telefonmuş ama bu saatte. Alamadın şunu yanına.
Bu yangın sensiz sönmez Hüsnü.
<gasps>
Her şeyim tam görüyorsun. Bir tek sen eksiksin. Seni hayal etmekten çok yoruldum. Artık yaşamak istiyorum.
Teyze, çok acayip şeyler oluyor ya. Babamın telefonuna garip garip şeyler geliyor.
Nasıl garip? Aman! Bu ne böyle? Kim bu?
Birlikte yanacağız. Ruhum da bedenim de senin olacak. Hazır mısın ateşlere?
Tövbe estağfurullah. Bu ne ya? Al şunu. Aa.
Kim ya? Ne bu? Ne diyor bu?
Ay ne yapıyorsunuz ablacığım?
Esra niye kalktın sen?
Gürültü mü yaptık abla?
Yo. İçim yandı, bir su içeyim dedim.
Oh. İkinci karıyı almışsın. Helal olsun. Sana az bile. Beni üçüncü yap razıyım. Yeter ki senin olayım.
Kapat şunu. Kapat.
Bir dakika. Kapatıyorum.
Kapat.
Hüsnü'nün telefonu değil mi bu?
Yok yok yok.
Yo, hayır.
Nereden çıkardın?
Aa.
Değil.
Şule'cim verir misin şunu? Verir misin şunu?
Teyze.
Aman. Ah.
Aa! Aa, kim bu? İkinci karıyı almışsın. Helal olsun sana az bile. Ay, beni üçüncü yap razıyım. Yeter ki senin olayım. Abla kim bu?
Bilmiyoruz. Yanlışlık herhalde.
Ablacığım bak. Bu kayıtlı numara Merve diyor. Biliyor bu kayıtlı numara.
Neler atmış neler. Neler. Terbiyesiz bakma canım sen de. Değil mi? Terbiyesiz. Terbiyesiz. Neler atmış.
Dur başka var mı başka?
Ne oluyor ya? Ne ayaklandınız hepiniz? Yatıp uyusanıza ya.
Hüsnü kim bu kadın? Bu mesajlar ne?
Kim? Ne kadını ya? Ne oluyor? Ha? Ne kadını? Kim bu kadın?
Biz de onu soruyoruz işte. Kim bu kadın?
Kadın mı? Nerede?
Ay.
Oğlum sen de kadını duyar duymaz.
Bakayım.
Bakma ayıptır ya. Yok, açmıyor işte telefonunu. Ya açsa konuşturacağım, kendisi de anlatacak geri zekalı sapık kadın. Esra'cığım bak, ya bak yanında arıyorum ya. Anlatıyorum da sana manyak manyak. Bana taktı kafayı. Neden bilmiyorum. Ya sen bunun için niye huzurunu kaçıyorsun güzelim benim ya.
Peki o mesajlar ne Hüsnü?
Benim bir tane mesajım, bir tane cevabım var mı? Ya bir bak Allah aşkına. Ver lan şunu. Ver sapık herif. Bir bak.
Olsun. Yani demek ki kadın senden yüz bulmuş. Böyle coşmuş Hüsnü.
Ha.
Benim telefonuma gelse böyle şeyler sen ne düşünürsün?
Allah korusun ya. O nasıl örnek öyle?
Ya bak böyle bir örnek.
Canım, ben bu kadınla ulaşırım bak. Seninle de yüzleştiririm. Bak şuradan şuraya kalkmayayım. Çoluk çocuğumun, torunumun bir daha yüzünü görmeyeyim ki. Ya benim günahım suçum yok ya. Bu kadınla hiçbir alakam yok benim ya. Yani daha sana ne diyeyim yavrum ya? Ha? Kalbin kırıldı biliyorum ama yani canım bana inanıp inanmamak da sana kalmış. Ne yapayım ben daha başka ne diyeyim ya?
Büyük kaza, geçmiş olsun. Ha. Esra'dan yakayı nasıl kurtaracaksın onu düşündün mü? Mesajları okuduğuna göre ha? İşin bitik.
Bilmiyorum Rıza Baba, bilmiyorum ya. Merve'yi bulursam kendisine soracağım tabii. Durduk yere huzurumu iki paralık etti ya.
Merak etme. Talimat verdim ben. Kadını bulup emniyete getirecekler.
Kızım sen beni öldürecek misin ya? Kafaya koydun mu?
Aa, daha ne günler göreceğiz beraber. O nasıl laf ya?
Ya ne göreceğim lan seninle ha? Ne göreceğim? Ailemi rezil ettin beni, karıma rezil ettin beni. Sanki bir alt varmış gibi aramızda. Sabaha kadar saçmalamışsın.
Böyle sert yapma bak. Bak tutamayacağım kendimi. Çok kötü olacak, duydun mu? Çok kötü olacak.
Ne yapıyorsun ya? Şşş! Aa! Senin var ya!
Evet benim.
Lan!
Söyle. Hadi söylesene.
Gel!
Söyle.
Çek elini ayağını be! Aa! Aa!
Alfasın yemin ediyorum. Avcı ve toplayıcısın. Burada mı istiyorsun? Emniyet fantezisi mi istiyorsun?
Yok yok.
Yoksa otelde mi istiyorsun?
Ya hiçbir şey istemiyorum.
Ne istiyorsun?
Aa!
Gerçekten. Sen ne dersen o. Yemin ederim itiraz etmeyeceğim.
Manyak mısın? Manyak mısın kızım? Defol git buradan, defol!
Hadi Hüsnü. Hadi Hüsnü.
Çık! Çok defol, araba sorma!
Ah.
Selam bile verme bana sakın! Yemin ederim elimden bir kaza çıkacak ha! Duydun mu?
Hı?
Çıkardım bunu dışarı! Ya nerede bir manyak var beni buluyor ya? Ne bakıyorsun kızım, bir şey oldu yok.
Ya ben...
Üstüme atladı kadın.
Başkomiserim bir sakin olun ama ne olur.
Hiç bana sakin falan deme, canını okuyacağım onun.
Ama ben size ilk günden ne dedim? Bu kadın tehlikeli, dikkat edin dedim değil mi?
Hakikaten ya. Ben seni niye dinlemedim ki Birce? Vallahi bak bundan sonra sana sormadan adım atmak yok. Aa şuraya yazıyorum söz.